Bebeğim gel. Gel buraya gel gel. Gel burada ye. Ha. Hadi bakalım. Kıçır kıçır yesinler. Gel kara kızım. Gel bebeğim gel. Gel buraya gel. Gel. Gel bakalım gel. Gel kara kızım gel. Gel yavrum gel yavrum. Al bebeğim al bebeğim al bebeğim. Hı. Tamam tamam. Al sen de burada ye. Tamam tamam. Tamam. Heh. Al bakalım. Hı. Hı. Hadi bakalım. Kıçır kıçır yesinler. Hadi bakalım. Gel kızım. Al burada mı yiyeceksin? Gel burada ye o zaman gel. Yukarı çık ya da. Hı. Hı. Kıçır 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 yesinler. Kıçır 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 yesinler. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kıçır kıçır. Kıçır kıçır yesinler. Kıçır kıçır. Hadi bakalım. Kıçır kıçır yesinler. Kıçır kıçır yesinler. Hadi bakalım. Bebekler, bebekler gelsin. Bebekler gelsin bebekler. Kıçır kıçır yesinler. Kıçır kıçır yesinler bebeklerim. Hadi bakalım. Hı. Kıçır kıçır. Gel buraya gel. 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 Al burada ye gel. Hı. Al sen de burada ye. Hı. Gel kara bebeğim gel. Gel. Gel buraya gel. Hadi bakalım. Gel buraya gel. Buraya gel. Hı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kıçır kıçır yesinler. Kıçır kıçır. Gel bebeğim. Gel. Koş bebeğim, koş sarışınım, koş. Gel bakalım gel. Ay beyazım da geldi. Neredeydin bir saattir çağırıyorum kızım. Hah, hadi gel bakalım. Gel yukarı gel. Gel yavrum gel. Gel yavrum gel. Oo, gel bebeğim. Oo, bebeklerim kıçır kıçır yesinler. Hadi bakalım. Hadi bakalım yesinler.